Herkese merhaba, selamlar. Kendi başıma açılış yapıyorum. Çünkü Ceyda çok hasta ama çok hasta olmasına rağmen antika fuarına geldik. Başka bir video oluyor olsaydı kesinlikle iptal ederdi. Yarın çekelim falan derdi. Fakat antika fuarına gelmek istediği için hasta hasta kalktı ve çekime geldi.
Neredesin?
Ben açılış yaptım. Sen de kendi açılışını yap.
Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
İyileştin mi sen?
Hayır. Ben yine hastayım.
Neden video çekiyorsun? İş aşkı mı?
Seyircilerimi videosuz bırakamam. Arkadaşlar ben iyileşemiyorum. Bu nasıl bir virüsse. Böyle 2 gün iyiyim, 2 gün kötüyüm. Tam toparladım dedim. Tekrardan kötüleştim. Yine ağzım burnum akıyor. Ama bu antika fuarını da kaçıramazdım. Hani hem size video çekeceğim.
Heh, doğruyu söyle işte.
Hem de gerçekten benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi antika fuarlarını gezmek, antika dükkanlarını gezmek. Bayılıyorum. Ve geçen ay vardı, onu kaçırdım. Ama Buğra dedim ki yine var, gitmemiz gerekiyor dedim. Ama gerçekten hastalığımı böyle hiçe sayıp geldim yani. Ateşli ateşli geldim. Gerçekten böyle yerleri gezmeye bayılıyorum.
Burası çok büyük bir fuar merkezi. West Palm Beach Fairgrounds. Burada böyle Luna Park falan bir şeyler de oluyor bazen. Festivaller oluyor ama genelde fuarlar oluyor. Evet, bilet almamız gerekiyor sanırım.
Evet, biletimizi aldık. 2 tane. 24 dolar ödedim. Ay çok heyecanlıyım.
Bir dakika. Ne arıyorduk, ne bulduk yapalım bence.
Tamam.
Sen ne aradığını ve ne beklediğini söyle. Sonra çıkınca da hakikaten bakalım onları bulduk mu bulamadık mı?
Ne arıyorum, ne bekliyorum, ne buluyorum <laughs> videosu. Değişik böyle vintage takılar, vintage aksesuarlar, kahve ve duvar tabakları. En çok sevdiğim şey kahve fincanları.
Kahve mi? Ha, vintage kahve deyince böyle eski 70'lerden kalma kahve.
Yok. Ve duvar tabakları en sevdiğim şey. Bak.
Antika mı şimdi bunlar?
Antika değil, bunlar ikinci el. Tabii böyle o kadar...
Çer çöp ya.
Ay Buğra bir girmedim bile her şeye bir laf buldu arkadaşlar. Yok çer çöp, yok bu. Bak Louis Vuitton çanta var, satıyorlar.
Okay.
Evet, içeriye girdik. İnanılmaz büyük bir yer. Nereden başlayacağımı şaşırıyorum. Bu arada ikinci el markalar da var. Bu fuarda da onlar bulunuyor.
Bunlar antika mıymış şimdi?
Sorry, excuse me. Is this real or...
Ceyda, adamlara sahte mi diye sordum ama Allah'ın Amerika'sında herhalde sahte değil yani. 4500 dolar.
Bu ne? Güzel. Gerçek fiyatı ne acaba?
Mağazasında daha ucuzdur. Ceyda, sen kendini herhalde Antalya'da falan, Marmaris'te falan mı <laughs> zannettin?
Evet, fark ettim. Evet, fark ettim. Sus, Allah'tan beni terslemediler.
Çok iyi başladık fuara.
<laughs> Çok ayıp bir şey bu. Hani özellikle sorulmuyor.
Bak.
Ama böyle fuara gelince de ne bileyim yani emin olamadım o kadar.
Bu bizim bir şeyimiz mi? Ama gerçi şu figür Mısır figürü, dolayısıyla Türk olamaz. Geçen sene burada başka bir fuara gelmiştim. Silah fuarıydı. Osmanlı'ya ait silahlar vardı. Belki bu fuarda da vardır, şimdi görürüz. Ceyda bak bunlar enteresanmış bak. Herhalde bu Alman falandır diye düşünüyorum.
Şunu çok baksana, işlemesi ne kadar güzel. Kılıç, bıçak.
Bak bunlar falan bizden olabilir.
Saat gördüm arkadaşlar, Rolex'in.
Güzel. Güzel saat.
How much is it? Yes. 65. 6500 dolarmış. Yani buradan da gelip
Yani bak orada mesela şimdi çantada mantada tabii sahte olmaz ama saatte ben ona güvenemem yani.
evet, saatte emin olamam. Sorayım mı?
Bu ne ya? Gulyabani. Ben daha pek antika göremedim bu arada. Antika diyorlar ama bana göre ikinci el fuarı burası.
Antika ile ikinci el karışık bence.
Yani şimdi ne antika yani? Bunlar mı mesela antika? Değil, olamaz antika. 2000 dolar mı olacak antika olsa bunlar?
Niye bak şunlar bence gümüş.
Gümüş olabilir ama antika demek, gümüş demek antika değil ki.
Ya birinin evinden gelmiştir.
Aa, bu olabilir belki, evet. Çünkü zaten açık arttırma sayfası varmış bunların. Açık arttırma yapıyorlarmış cumartesi akşamları 6'da. Haberiniz olsun. Veya burada yaşıyorsanız. 3200 dolar mesela bu. Bronz. Bunlar falan antika olabilir işte.
Yani çok böyle şey, burada saatlerce vakit geçirmeniz gerekiyor. İncik incik, cincik cincik çok güzel şeyler var ama video çektiğimiz için bir yandan da
Pişman mı oldum video çektiğimize?
<laughs> sana yetişmeye çalışıyorum.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Ben böyle yavaş yavaş yürüyorum.
Ama böyle çok saygısızca bir davranıştı bu Buğra'cığım.
Bak şu teyze antika mesela. <laughs> Kötü bir şey demedim ki. Ya burada en yaşlı şu ana kadar gördüğüm bu hanımefendi. Ben kötü bir şey mi söyledim? Amerika'da yaşamanın da en çok böyle kimse beni anlamıyor diye çok hoşuma gidiyor. Çok fazla çok fazla Türk var tabii ki yani.
Ya sonra bir çıkacaklar.
Şey değil ama böyle en azından teyzenin Türk olmadığı belli.
Ama bir
Şimdi Türkiye'de böyle bir şey söyleyemezsin ama yurt dışında yaşamanın da en çok bu kısmını seviyorum.
anlaması gerekmiyor hayatım. Yani söylediğin şey güzel bir şey. <laughs>
Niye? Yaşlı olmak kötü bir şey değil ki. Biz de yaşlanıyoruz. Sanki biz o yaşlara gelmeyeceğiz.
Bak burası full gümüş belli. Burası gerçekten çok güzel.
Burası güzel bir stand olduğu kesin, evet.
Çok güzel parçalar var.
Tabak çanak falan da güzel yani. Bilmiyorum nedir ne değildir ama incelemek lazım. Güzelmiş bunlar.
Tiffany'nin bak.
Evet. Bu da mesela Tiffany'nin olabilir mi? Renginden dolayı dedim ama bilmiyorum. Anlamadım.
Şu bardak seti 1750 dolar.
4 tane mi yoksa kaç tane bardak var? 8 tane var.
Pahalı olmasının sebeplerinden biri de Tiffany'nin olması.
1395 dolar şu gümüş
Evet bak.
Tiffany'nin olduğu için de bir tık daha
Şu sürahi ne kadar? Güzelmiş bak bu sürahi. Çok beğendim.
2650 dolar.
Yok, çok beğenmedim, vazgeçtim.
<laughs> Çok seviyorum bak böyle gümüş parçaları da, of içim açılıyor böyle gezdikçe.
Ben de eskiyi sevmem. Bu konuda anlaşamıyoruz.
Ben
Hakikaten eski ürün sevmem yani. Hayır, duvara asmalık tabloydu, şuydu buydu, önemli birinin böyle resmi falan, tabii ki o iş ayrı ama öyle bu tip kullanmalık eski ürün sevmiyorum ben.
gümüş ve vintage olan ürünleri seviyorum ve yapıyorum. Evimde de oluyor. Hoşuma gidiyor benim.
Bak eski arabalar falan var.
Alayım mı sana? <laughs>
Şunlar mesela niye antika mı şimdi yani? Türkiye'de olsaydı bu fuar felaket bir şey olurdu.
Tamam bak. Ne kadar güzel bir set. Bardaklar ne kadar güzel.
Kaç paraymış görelim.
100 dolar yazıyor.
Yok canım ama bardak başınadır.
Bak al. Hayır bak all yazıyor. Hepsi. Çok iyi. Ceyda bunları beğendi. Çok şık.
Evet, ağırlığı marlığı da güzelmiş. Bunu alabiliriz. İşte gerçek antikalar burada. Bunun fiyatı bile yazmıyor. Bunu zamanında hediye etmişler 1894'te bir savaş bir komutana anlamı olan şeyler burada şu anda. Bak, burası doğru bir antikacı. Şu güzelliğine bakar mısın sürahinin Ceyda?
Evet. Bayılıyorum.
Beğendiğim bir şey var mı? Bak Voodoo bebeği var. Kızılderililerin. <laughs> Görüyor musun? Burada eski karikatür kitapları var. 3 dolar tanesi. 10 tane alırsanız 2,5 dolara geliyor. 25 dolara meraklılarına her şey var.
Buğra geldi fuardan ne aldı? Tekne temizleyicisi.
Ama çok iyi.
<laughs> Çok antika bir şey aldın. Onu evin en güzel köşesine koyalım lütfen.
We have a YouTube channel. Do you want to show the product? Bakın şimdi. Niye almayayım?
Just like this, rub it up.
Bak şimdi.
Oxidation. With a clean section, you start to polishing and shining.
Baksana farka.
Apply my liquid.
Bak su gidiyor.
That's magic.
O yüzden bunu aldım.
And I did it with my fingers.
<laughs>
Yeah.
All right.
Thank you.
O yüzden aldım. Alright. Thank you man.
Ya kocamı kandırmışlar.
Thanks a lot.
Bizim markette gümüş ve altın temizleyicisi var. Gümüş her yeri sür pırıl pırıl yapıyor. Bir tane plakaya toz dökmüşler. <laughs> Kocamı siliyorlar. <laughs> Antikacıdan geldik.
Kandırıldın mı sence? Sence kandırıldın mı?
Tekne temizleyicisi aldık. Halı var burada bakın. Halı satıyorlar.
Sence kazıklandın mı?
Kaça aldın onu?
40 dolara. Ha? Fazla mı almış?
Biraz fazla. Markette 6 dolara satılırken <laughs> 8 dolara, kocama 45 dolara sattılar.
40 diyorum, 45 diyorsun hayatım ya.
<laughs> Çok büyük fark var.
Vergisini mi ekledin? Ne yaptın üstüne?
Düşünün ben daha henüz bir şey almadım.
Ceyda bak burada güzel ceketler var. Çocukken giyerdik yani. Çocukken derken eskiden. Asker üniformaları. Vay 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 vay. Silah var bir tane.
Bak gümüş buldum. Çıkar da şu 45 dolara aldığın şeyi. Şunu da bir silelim de gümüşler bir parlasın.
Ya bugün çok espritüelsin <laughs> hayatım. Eğlendin mi ya sen?
Gerçekten.
Ha? <laughs> Ne mutlu bana. İyi tamam 50 dolar verdim, bu kadar eğleneceğini bilseydim bir 50 dolar daha verirdim. Bir tane daha alayım, biraz daha dalga geç benimle.
Hadi git ver be kocam. Git bir tane daha al. Evde yedekli olsun. Evde yedekli dursun.
<laughs> Sen yeter ki eğlen. Ceyda, ben böyle bir sıkıntı çekiyorum evde. Şöyle bir tane alalım, bir tane daha kepçe. Çünkü bulaşık makinesinin olduğu zaman ben çorbamı alamıyorum. Bir tane.
Ah ne büyük derdi var. <laughs> Yani çorbayı acaba kendi mi alıyor? Yani çorbayı ben veriyorum. Kendi aldığını zannediyor.
Bazen kendim alıyorum. Taç satıyor mesela bak, antika fuarı.
Bazı şeyler tabii ki çok günümüz ve güzel değil.
Kadın da bana bakıyor oradan, ben böyle hızlanarak buraya geldim. Acaba bir şey mi çalacağım diye kadının bir anda gözleri yerinden çıktı. Şu saatten anneannemin evinde vardı biz çocukken. Böyle merakla izlerdim bu saatin altını. Ceyda hatırlar mısın bak böyle dönen saat?
Bakayım hangi? Aa, evet biliyorum ya.
Böyle ne büyük teknolojiydi o dönem.
Anneannemde var.
Onun altında o nasıl dönüyor ya falan diye böyle şaşkın şaşkın izlerdik çocukken. Çok eski fotoğraf makineleri, bakar mısınız? Körüklü. Vay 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 vay. Bayağı tarih. Şu anda dedim ki Talya burada olsaydı burada çıldırırdı dedim. Bir döndüm sağıma. Dükkanın ismi Talya Ceyda Jewelry. Talya Jade yani daha doğrusu da Talya Jade Jewelry. İnanılır gibi değil yani. Kızımın adını söylediğim anda karşıma çıktı. Ceyda'ya bir şeyler konuşurken bile arkama bakıyorum, hemen eline yüzük falan takıyor, bir şeyler yapıyor. Ama bir şey de almadın. Neden almıyorsun? Çok da bir şeye ölmedin yani.
Yani evet.
Değil mi?
Ölmedim. Bu bizim ikinci gelişimiz.
Nasıl? Bu fuara ilk kez geliyoruz.
Hayır, buna ilk buraya başka bir fuarda yine gelmiştik. O zaman da altın ve pırlanta üzerineydi. Hatırla. Yine böyle aksesuarlar vardı. O zaman da sen buradan ne aldın eve? Büyük yelkenli gemileri yapıyor. <laughs> Evet, onda da kazıklanmıştı.
Yine kazıklanmıştım. Bir aldım. Eve bir getirdim. Baktığım tarafı güzeldi. Bakmadım. Böyle acele ettim. Güzel bir şeydi. Kapatıyoruz falan diye ucuzluk dediler. İşte ucuz etin yahnisi. Yan tarafı komple kırıkmış meğersem geminin.
Sorry, can I try?
Ama şimdi biz de onu böyle kırık tarafını duvara verecek <laughs> şekilde evimize koyduk.
Do you have mirror?
Yeah. You can wear the side, doesn't matter.
Okay.
I got another one.
Bakayım. Aa, güzel şapka.
Bana bu model çok yakışıyor biliyorsun bu şapkalardan.
Yan dön bakayım, şu süsünü püsünü görelim. Güzel. Çiçek bahçesi gibi. Al bence bunu.
Look much better. See, that's how you wear. You wear like a bird here.
Yeah. Bu arada acayip güzel mısır patlatıyorlar taze taze. O kadar güzel kokuyor ki burnuma geldi.
Antika mısırlar. Ceyda'nın sevdiği, herkesin sürekli haç mı bu, haç mı bu yazıp da aslında hiç haç olmayan fleur de lis, yani aslında şans sembolü Fransızların.
Aç olmayan. Fransızların zamba diye geçiyor çiçeği.
Aynen. Ama herkesin haç mı dediği sembol. Bak güzel bir resim. Değişik ülkelerin para birimleri var. Do you have anything from Turkey? You do.
Yes.
1966'dan kalma bronz bir kuruş var. Alalım bunu. Bayrağımızı yerde bırakmayalım. Burada kalmasın, el alemin evinde bizim olsun. Üstünde bayrağımız da var.
Aldın mı?
Ay yıldız da var. Bir kuruş. Çok hoşuma gitti şu anda bunu almak buradan.
Gururlandın mı?
Gururlandım.
Bir şey bak, büyüğünü al.
Neyin? Ha,
<laughs> Temizleme şeyin önünden geçiyoruz da büyüğünü al dedim, küçüğünü almış.
adamın suratına bakamadım. Selam da veremedim senin yüzünden. Hadi şuradan dışarı çıkalım. Dışarıdaki standları gezelim.
Evet, dışarıdaki standlara gezelim.
Neyse en azından bak kazıklanmadık. Bir kuruş aldık. Bir kuruşa 5 dolar verdik. <laughs>
Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bu demin daha küçüktü. Şimdi burada biraz daha böyle büyük bir alandalar. Arka tarafında bakın. Buradaki şeylere bakacağım. Burak, kamerayı sana devredeyim mi?
Evet.
Ay, arkada oturan birazdan gösterirsin. Şimdi direkt olmaz. Senin arkanda oturan kadını ben böyle büyük bir biblo zannettim. Ama hareket edince <laughs> böyle bir kaldım.
Bir kadına antika dedim diye laf ettin. Kadını biblo zannetmişsin.
Ben daha iyi bir şey biblo zannettim. Biblo gibi kadın.
Çevir gazı yanmasın.
Bu taraf bence bayağı şey böyle.
Ya bunlar bayağı bak böyle Arkopal vardı.
Burası belli evde kullanılan şeyler.
Kuponla gazeteler <laughs> dağıtırdı eskiden.
Aynen.
Onların böyle bayağı yani hiçbir şey yok burada.
Ne kadar kötü bir görüntü.
Ne ha evet ya. Bir de okları mokları koymuşlar ya.
Yani şunu aynen yani.
Hakikaten ya rezalet.
Aa bak, buna benzer duvar tabağım var benim. Güzel duvar tabakları satan bir yer biliyorsanız lütfen bana gönderin arkadaşlar.
Bak mesela halı satıyor ya. Şaka mı bu ya? Hakikaten bu Amerika'nın
Bence bu dış taraf ne biliyor musun? Böyle kendi evinde
fuara para kazandırma.
kullanmadıklarını işte ya da komşusundan almış getirmiş.
Bak okul sırası var ama eski.
Burada satıyor.
Bak eski tip okul sırası var gördün mü?
Aa, şunu tarlaya mı alsak?
Ben. Neden?
Çok tatlı. Anı.
Bak Hafize Ana'nın zili. Ha değilmiş bu ne ya? Başka bir şey.
<laughs>
Kalkacak zil zaten çıkı çıkı. Okul sırası görünce babamın sınıfı geldi aklıma.
Şuraya da bakalım, sonra çıkalım. Bazen de ummadığın yerden bambaşka bir şeye çıkar.
Evet bir şey çıkmadı mı?
Çıkmadı. Evet, bunlar belli.
Ya insan evlerinde kullanmadıkları şeyleri getirmişler satmaya çalışıyorlar.
Evet.
Şu bıçak şey bıçak diyorum şu kılıçlar hariç.
Bayağı yani bak evden böyle sabununu mabununu getirmişiz. <laughs> Bak, bakar mısınız? Yani olacak iş mi ya? Bunlar ne mesela? Çek Cumhuriyeti'nden mi gelmiş? Ciddi bir şey mi?
Hayır.
Sanmıyorum. Avon diye bir şey. Evlerinizde kesin böyle tabaklar vardır. Getirin Amerika'ya satın ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Bunu insan fuara getirmeye utanır ya şöyle bir şeyi.
Buğra. Hayır.
Swatch Chrono saat eski. Efendim hayatım?
Şunu sevdim böyle bak. Böyle şey, içine mumlar koymalık. Antika görünümlü.
Aa, o fena bir şey değilmiş evet.
Eski diş çekme koltuğu bakın.
Kuaför koltuğu, kuaför. Gerçi evet dişçi koltuğu da olabilir. Ayakları var çünkü ayağını açıyorsun.
Evet. Ben biraz sarımsak ezeceğim. Bir diş sarımsak ezeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Hemen geliyorum.
10 yıllık sarımsağını yazarsın onun içine. Darbuka var.
Evde kalmış parfümünü getiriyor.
Yok artık.
Bakın.
Ütü var bak. Bunun içine kömür müye koyuyorsun.
Evet, ütülüyoruz.
Isıtıyor. Ütülüyorsun.
Bak Buğra, golf senin için. Al golfe böyle gidersin.
Golf çantası var. Evet. Yüklenirim buna. Antika.
Evet.
Kaset. Hiçbir zaman Talya bilmeyecek şunu.
Evet ya.
Ozzy Osbourne kaseti. Alsak da dinleyecek bir şeyimiz de kalmadı artık bunları.
Walkman'lerimizi. Tabii canım, nereye dinleyeceksin?
G.I. Joe.
Mesela ki tekrardan böyle eski şeyler gündeme geri gelse.
Bak mesela bunu alabilirsin. İskender'e böyle tereyağı eritip üstüne fış diye dökersin.
Bak eski Polaroid. Eski olan, popüler olan ürünlerin tekrardan geri gelmesini çok isterim.
Mesela
Mesela o Walkman kasetleri şimdiki günümüz çağına uyarlanıp tekrardan çıkmasını çok isterdim.
artık tık diye download ediyoruz telefona.
Ya orası öyle ama onun da güzelliği o, hani anladın mı?
Oradan dinliyoruz.
Walkman'ini alıyorsun, takıyorsun. O ayrı bir nokta. Yoksa her şey şunda. Bak Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bak bu tabak serisi güzelmiş.
Ne yapacağız? Disneyland'da şey mi yapacağız?
Hayır bak bu uyuyan güzel.
Tüm prensesler. Ha, öyle mi?
Evet. Ama
Küçük Talya'nın anası.
kaşınıyorum da işte bu tozlardan. Çok seviyorum ama işte kaşınıyorum da dokundukça. İçeri geri giriyoruz.
Ceyda antika peşinde koşarken bileğini burktu. Keşke o anları çekseydim.
Bileğim çatladı.
Bileği çatlamış, öyle iddia ediyor. Yürüyemiyor şu an.
<laughs> Çok acıdı ya.
Ne oldu durup dururken? Yürürken kendini sakatladı.
Bilmiyorum. Ayağımı daha önce ben çok kötü burkmuştum. O orada yer etti. Bazen böyle ayağım kendi kendine dönüyor. Şimdi de orada o aynısı oldu. Böyle içinden böyle sanki bir şey, böyle damarım kopmuş gibi bir acı yaşadım. Ayağımı öyle ara ara burkuyorum. Şimdi burktum tekrardan. Bir kavanoz dolusu misket. Çok severdim ve çok biriktirirdim misket.
Şimdi izleyen gençler bu ne diyordur?
Aa,
90 sonrası doğanlar falan.
en sevdiğim oyunlardan biriydi. Mahalledeki çocuklar <laughs> oynardım.
Ben de oynardım. Çok keyifli oyundu hakikaten.
Evet. Bir de böyle enteresan misketleri toplamayı severdim. Bulurdum da.
İçinde böyle şeyli olanlar, renkli olanlar falan vardı değil mi? Büyükler vardı. O büyüklü oyunu açardın galiba ama.
Bizim dönemimizdeki çocuk çok daha iyiydi.
Bak burası enteresan bir şey daha. Burada eski tip şeyler var. Eski gitarlar var, müzik aletleri var, eski oyuncaklar var, eski çakmaklar, saatler.
Sen bu saatleri hatırlar mısın? İçinde tavuklu olan olması lazım.
Hatırlamam mı? O oynar bunlar böyle diye çaldığı zaman.
Bak. Evet. Tavuklu olan özellikle. <laughs>
Tavuklu olan diye hatırlamıyorum özel olarak tabii de. Baksana tüfeklere. Dur bakayım gerçek mi? Yok, oyuncak tüfek bunlar ya. Zannetmem bu kadar ince olacağını. Baksana kılıçlara falan. Cümbüş mü bu? Cep saatleri. Anlamıyoruz ki acaba değerli olan var mı yok mu? Gaz lambaları. Bardaklar çok enteresan. İçme yerleri hafif kapalı az gelsin diye. Ne zaman ben bir yeri çeksem Ceyda hemen gidiyor kendi kendine takılıyor başka yerde.
Böyle geziyoruz fuarı. Yani çok böyle alıp yapabileceğimiz atraksiyonlar da yok.
Bir tane için cebine al koşarak kaçmaya başladı ben. <laughs> Sonraki serüvenini çekeyim ben senin.
Sonra Ceyda'ya ulaşılamıyor.
<laughs> Abraham Lincoln'lu bir tabak. O apoletler 925 dolar. Kim bilir kimin apoleti. Hiçbir şey yazmıyor ama enteresanmış. Kimin olduğu da yazıyor kılıcın. 3750 dolar bu kılıç arkadaşlar. Bunlar ilginç işte 195 dolarmış bu kılıç. Çünkü muhtemelen kimin olduğu belli değil. Kimin olduğu belli olduğu andan itibaren iş değişiyor. Hele bir generale falan aitse tabii ki fiyatlar ona göre çıkıyor. Yani her şeyde olduğu gibi tabii özellikle antika işinde hikayesi çok önemli. Eğer hikaye biliniyorsa fiyat da ona göre değişiyor.
Hangi yere gitsek yakanızdaki ne diye soruyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar mı? Mikrofonu mu görmediler?
Antika satıyorlar. Hep eskiyle ilgilenmekten yeniyi farkında değiller. Ben bir dahaki sene bu fuara gelip kamera satacağım. <laughs> Bayağı havamız oldu yani şu anda bu fuarda.
Çok havalıyız.
Evet, ne bekliyordun, ne buldun?
Hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey de almadım. Ve şöyle bazı ürünler vardı. Mağazalardaki fiyatını biliyorum. Hani eski değil, vintage değil. Mağazadaki fiyatıyla hiçbir farkı yoktu. Muhtemelen böyle uzaktan gelen, bilmeyenler, hani atıyorum belki 100 dolar indirim falan yapıyorlar diye alıyordur. Ama bazı şeyler gerçekten gereksiz. Ama tabii her fuarda farklı oluyor. Öyle bir fuara denk gelirsiniz ki hiç ummadığınız şeyler bulursunuz. Ama bu fuar benim bir öncekine göre geldiğim kötü fuarlardan bir tanesiydi. O yüzden elimizde sadece gümüş parlatıcısıyla <laughs> şimdi yemeğe gidiyoruz. Belki burada bir yerde yemek yiyeceğiz ama nerede ne yiyeceğimizi bilmiyorum gerçekten. Karar veririz. Orada da videomuzu çekeriz. Kapanışı yaparız. En azından buradan çıktık, nasıl bir yere gittik görmüş olursunuz.
Ben tam beklediğimi buldum. O kadar iyi biliyordum ki bu işin tamamen boş reklam olup içinin boş çıkacağını. Çünkü bu Amerika bu işleri çok iyi beceriyor. Gerçekten pazarlama anlamında böyle beklentiyi yükseltiyor. Gerçi beklentiyi de yükseltmiyor da. Yani insanların da beklentisi Az bence burada yani kimse iyi bir şey beklemiyor.
Ha, fuar diyor, antika fuar diyor. Abart yani abart.
Hayır, ben genelden bahsediyorum. Genelleme yapıyorum. Bu fuardan bahsetmiyorum.
Ha.
Yani mesela Disney'e gidiyorsun mesela, çok kötü bir pizza, çok kötü bir hamburger yiyorsun ama insanlar seviyor ve mutlu. Dolayısıyla burada beklentileri düşük olduğu için insanların beklediklerini buluyorlar. Biz alıştığımız için böyle güzel şeylere Türkiye'de beklentimiz yüksek her zaman.
Bu arada bizdeki antika yerleri gezmek muhteşem.
Tabii.
Her bir şeyi ayrı bir dokusu var.
Aynen. Dolayısıyla beklediğimin dışında bir şey olmadı. Hiçbir şey olmayan içi boş bir fuara geldik. Neyse ki bir kuruş aldık yanımıza. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Görüşürüz birazdan tekrar.
Evet, Buğra'yla sevdiğimiz bir pizzacıya geldik. Orada <laughs> makarna yiyeceğiz çünkü makarnası çok güzel.
Ama pizza yemiyoruz. <laughs> Makarnasını seviyoruz çünkü.
Dedik ki onu beklerken de artık hani size de söylemiştik, videoların sonunda birkaç tane böyle yorum okuyacağız ya da işte yorumlara cevap vereceğiz diye onu yapalım dedik hazır yemeklerimiz gelirken. Okuduğum yorumlarda bir tane aklımda tuttum. O yüzden bunun için buradan açıklama yapacağım. Talya'ya böyle yumurta yaparken yumurtanın içine organik gıda boyası koymuştum. Bana demiş ki bir takipçimiz, Ceyda bu kadar her şey organik organik takılıp gıda boyası kullanmanız demiş. Sebzelerden renk vermeyi ben de biliyorum. Sebzelerin suyunu kaynatıp işte pancarı kaynatıp onun suyunu böyle kullanıp renk verebilirsiniz. Evet, o organiktir, daha da organiktir ama içeriği temiz böyle bulduğum zaman alıyorum. Daha doğrusu o gıda boyalarını ben Talya evde oyun hamuru hazırlarken onlara renk vermek için kullanıyorum. Onu bile hani organik alıyorum ama 40 yılda bir böyle yemeklerine renk katmak için, yoğurduna renk katmak için küçük bir damla kullanıyorum. Bunu buradan açıklayayım dedim. Bir de ben aklımda tuttuğum için yorumları bir de demişsiniz ki Ceyda Hanım işte saçlarınızı hatırlıyoruz, çok sarışındınız.
Ben de bir tane okuyayım. Pardon, devam et.
İşte o saçlarınızı nasıl işte gürleştirdiniz? Kesin yalan söylüyorsunuz. Kaynak var. Hayır arkadaşlar, ben Feriha'yı çekerken evet saçlarım sarıydı ve sarıya boyuyorlardı. Ben o zamanlar 20'li yaşlarındaydım. 20-21 yaşındaydım. Daha sonra Feriha'dan sonra ben bir diziye başladım. Evlerden Biri diye. Orada saçlarımı koyuya boyadık ve saçlarıma bir daha boya sürmedim. Yani yaklaşık bir 15 yıldır saçlarımda boya yok. O yüzden doğal kendi saçım uzadı ve aile yapımdan dolayı da saçlarımız bizim hep gürdür. O yüzden saçlarım genelde hep gürdü. Ama Feriha döneminde boyata boyata artık yıprandığı için kısa kestirmiştim. Odur budur boya değmiyor. 40 yılda bir uçlarına böyle ışıltı attırıyordum. Artık ondan da vazgeçtim. O yüzden kendi saçım bu. Güneşte açılıyor. Arada uçlarından kesiyorum. Ve saçlarımı kestirmeyi düşünmüyorum. Hep kestirin kestirin diye yazıyorsunuz. Ama ben böyle seviyorum. Bunu da buradan açıklayayım dedim.
Ben şimdi bir tane yorum gözüme çarptı. Abi 14 milyon dolarlık evi nasıl beğenmediniz? İnsanlar çadırlarda yaşıyor, ev bulamıyorlar falan yazmışlar.
Ay.
Şimdi 14 milyon dolarlık evi beğenmedik değil, hatta çok çok beğendik evi.
Bir de biriktirin siz alın.
Çok beğendik evi. Ha bir de evet bazı şeyler de vardı yani. Evinizi nasıl gösteriyorsunuz? Görgüsüzler <laughs> falan yazmışlar. Ev bizim değil. Birisi Yaşıyor evde. Videonun içine arasında defalarca belirtmemize rağmen böyle şey, yani ona takılmıyorum yani. Onu yazan yazar. O kötü niyetli oldukları için ona cevap vermeyeceğim. Bu kötü niyetli değil. Nasıl beğenmediniz 14 milyon dolarlık evi diye sormuşlar. Çok beğendik evi ama sonuçta 14 milyon dolar da çok ciddi bir para. O kadar parayı verdiğiniz zaman da bu beklentilerin farklı olması lazım. Dolayısıyla o beklentiyi karşılamayan yerlerini söyledik. Karşılayan yerlerini de söyledik. Mesela dışarıdaki bahçesi, manzarası, lokasyonu.
Tabii.
O 14 milyon doları zaten 14 milyon dolar yapan yerleri ama mesela mutfak kısmı evet veya atıyorum bazı şeyleri beğenmediğimiz yerlerini de söyledik. Ev daha farklı bir fiyatta olsaydı daha farklı konuşurduk. Yani o ev 9 milyon dolar olsaydı mesela her şey çok güzel diyebilirdik o fiyata göre. Yani fiyatına göre bu tamamen para performans ölçüsü yani. Bir yere gidersiniz 5 dolara yemek yersiniz, çok beğenirsiniz. Bir yerde 100 dolara yemek yiyip o 100 doların karşılığını alamadığınız için beğenmeyebilirsiniz. Onun gibi bir şey bu yani. Tamamen kaç para verdiğiniz ve karşılığında ne aldığınızın ölçeğini orada yapmaya çalıştık. Beğenmedik değil, çok çok beğendik tabii ki yani. Beğenmemek olur mu? Allah adamı taş yapar, öyle bir beğenilmez mi hiç? Son bölümü çok beğenmişsiniz. Tekrar yine söylüyorum videonun başında. O kadar güzel şeyler var ki, yorumlar var ki.
Benim birazcık yüksek sesime maruz kaldınız. Kusura bakmayın. Ama gerçekten duymuyordum.
Maruz kaldım, ben kaldım.
Görüyor musun? İyi çöp.
Mutfağı boyatmamızı öneren çok fazla oluyor. Mutfağı beyaza boyatın diye çok yine bir öneri var şimdi. Mutfağınız çok kullanışlı. Sizin yerinizde olsam mutfak dolaplarını değiştirmek yerine boyatmayı tercih ederdim. Evet.
Buna ben cevap vereyim mi?
Ver. Evet, mutfak senin, sen ver, evet.
Hani ya şöyle, hani biz bu konuyu böyle espri olarak dışa vurduk, işte mutfak değişelim, değiştirelim, değişelim diye.
Merak ediyorum fikrini ben de.
Aslında şöyle, biz komple evin içini değiştirmeyi düşünüyorduk. Yani her şeyiyle. Ama bir yandan da bu evimizi kiraya verip başka bir eve taşınmayı da düşünüyoruz. Yani kafamızda bu var. Talya'nın okulundan dolayı daha ona yakın bir, gittiği okula yakın bir bölgeye taşınmayı düşünüyoruz. O yüzden de hatta dedik ki taşınacağımız için de bu eve harcama yapmayalım.
Kararsızız biraz.
Zaten bu haliyle de güzel. Taşınacağımız evin içine harcarız diye o masrafları, öyle bir duruma düştük. Ama hani farklı bir site yönetimiyle de konuşacağız. Bahçemiz çok büyük olduğu için bahçemize eğer bir şeyler yapmamıza izin verebilirse site yönetimi, biz
İkinci bir misafir evi gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz.
belki bu evden hiç çıkmayıp komple bu evin içine tadilata girmeyi düşünüyoruz. O yüzden böyle hani o bizim aramızda tatlı bir espriydi ama mutfak değişelim değişmesin diye. Ama konu bundan ibaret.
Mutfak boyanabilir ama o aynı şeyi vermiyor. Dolayısıyla mutfağı boyatmayı düşünmüyorum.
Thank you.
Mutfağı boyatacağım ama mutfağı değiştiririm. Onu tercih ederim. Yemeklerimiz geldi.
O kadar acıktık ki daha kahvaltı yapmadık ve saat 5.
Thank you.
Thank you.
Evet, kapanış yapalım mı? Kapat bakalım.
<coughs> Evet.
Yemeğimizi yiyelim biz de. Acıktım.
Ben <laughs> marulun yarısını söyledim yemek için. <laughs> Böyle tavukları
Tavşanıma marul söyledim. <laughs>
Böyle tavuk var. Marulun içine koyup koyup yiyorsunuz.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, umarım antikacıdan keyif aldınız.
Çok acıktım çünkü Ceyda uzatacak diye <laughs> kapatmaya çalışıyorum. <laughs>
Ben de çok acıktım, kahvaltı yapmadık sabahtan beri.
Önerilerinizi bekliyoruz. Çekmemizi istediğiniz bölümler varsa önümüzdeki hafta tekrar biz yine bir seyahate gidiyoruz. Cruise'a gideceğiz. Turks and Caicos ve kendi adası. Bakalım bu sefer gidebilecek miyiz? Cruise videosu 2 tane çektik ama farklı bir yine bir bizde yine bir farklılık olur kesin. Çekeceğiz. Görüşmek üzere.
Ve lütfen son videomuzu izleyin arkadaşlar. Çok komik. İzlemeyen varsa izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet. Bugüne kadar çektiğimiz en güzel video olduğu için üstüne basa basa söylüyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.